Vallahi Burhan'ım sana hiç alıcı gözle, böyle insan gözüyle bakmadığım için bilmem ki nereni değiştirtsem be.
Yani hayır, yani ara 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 bir eksik arıyorum. Bir kusur arıyorum vücudumda ama yok. Sanki bir şey var yani bir değişiklik lazım. Sizce neresi?
Aa, biraz mısır dişlisin bebeğim, onu değiştirebilirsin.
Mısır mı?
Hı hı. Bakayım. Şu mısır gibi yan yana dişleri hafif tavşan yapsan var ya bayağı şirin olursun be. <laughs>
Gerçekten mi ya? Ay ya inanamıyorum. I will. Yani demek bütün problemim dişlerimin fazlasıyla düzgün olması ya.
Ha, bak seni benim dişçime göndereyim. Bana yaptığı gibi şu ön taraftakileri hafif uzatsın. Hugh Grant hesabı. <laughs>
<laughs> İkram hesabı. Vay canına ya. Alo merhaba. Ben Şahika Koçarslanlı'dan aldım numaranızı. Kendisi yakınımdır. Şeyi soracağım. Siz bu en dişleri tavşan yapıyor musunuz? Ha. Acaba kaça çıkar bu bana? Aşağı yukarı söylesem be hacım. Ay! Ya! Ya ne demek bu? Beyin nakli mi yapacaksınız siz ya? Alt tarafı bir dişlik yapacaksınız. Yere git kardeşim. Terbiyesiz. Ya evet, kapat telefonu. Kapat. Evet, ben kapatıyorum o zaman. Terbiyesiz ya. Ne kadar paradan haberleri yok mu bunların? Alo, orada olduğunu hissettim. Terbiyesiz. Yürü git hadi. Kapat. Elim ayağım titredi ya. Ay. Hemen sakinleştim. Para sanki kolay kazanılıyor. Alternatif. Evet. Nadir küçük izliyorlar bunu da ya. Alo, dişçi mi? Şeyi soracağım size. Siz bu en dişleri tavşan yapıyor musunuz? Böyle hafif dişlik. Hafif ama. Karikatüre kaçmadan. Ha.
Ha şimdi o şimdi kaça yapıyorsunuz onu? Kaça çıkar bize? Hadi be söyle hacı ya aşağı yukarı. Ha. Biraz benim indirim olabilir mi acaba? Yarın öbür gün senin de bana bir işin düşer. He. Ay <laughs> gerçekten mi? Çok teşekkür ederim, sağ ol. Sağ olun. Peki adresi alayım ben çünkü bugün hemen geleceğim. Tamam. Hemen alayım. Neresi? Neresi? İstanbul'da mı bu semt? Neresi?
Ay, sargılar açıldığında birisi eh fena değil deseydi kendimi camdan atardım herhalde. Ya insan çok hassas oluyormuş ya.
Ay biliyorum şekerim. Ben kırışıklıkları doldurttum ya. Eğer beğenmeseydiniz bunalıma girerdim.
Beyler bayanlar, şu anda karşınızda yerli Grant.
Burhan abi ne yaptı kendine?
Ya sorma bebişim, dişçim bana sakinleştirici iğne yaptı. Ondan dolayı böyle keyfim yerinde havalarda uçuyorum yani.
Burhancığım çok Bugs Bunny gördüm seni.
Ha kimi dedi?
Bu Burhan Bey çok güzel olmuş dişleriniz. Yani çok yakışmış. Nereden geldi aklınıza?
Ah demek ki o kadar doğal oldu ki fark etmediniz bile. Şahika Hanım tavsiye etti, hemen gidip yaptırdım. Hem de sudan ucuza.
<laughs> Bir de pahalı olsaydı ya.
Tabii. Ay, çok gençleştirmiş Burhan Bey. Böyle genç genç.
Ah sağ ol canım.
Bence felaket.
Ne? Bu nasıl cevap ya? Bu nasıl bir laf ya? İntihar ederim ya. Böyle iş olur mu? Bunun geri dönüşü yok ya. Hey! Böyle cevap olur mu ya? İntihar ederim ha.
Yani felaket olmuş Burhan Bey. Doğal afet anlamında böyle cazibeniz iki kat artmış.
Ha tamam sağ ol.
Bence de yani çok yakışmış değil mi?
Ha sağ ol seksi Fatoş, sağ ol. Kafam çok güzel olduğu için aklıma eseni söylüyorum şu anda. <laughs> Ha, değil mi? Sen bir şey demedin.
Yani unutulmaz bir tip olmuşsun Burhan.
Ay akşam eve gidince bizimkiler ne diyecek çok merak ediyorum.
Toş, Aslı'yı ara haber ver.
Çığlık atmasın görünce. <laughs> Yani bu ne yakışıklılık diye ortalarda bağırıp çağırmasın canım. <laughs>
Evet.
Hii, oo, oo. Aa, fakat ne kadar yani hakikaten ne kadar bayağı şirin olmuşsunuz Burhan abi.
<laughs> Ya kız yani <laughs> saklama duygularını. <laughs> Yerim hadi söyle.
Yok, saklamaya çalıştım ama olmadı, çıktı biraz değil mi? <laughs>
Eniştenim ama labali olacağım diye korkma kız. Hadi söyle duygularını. Yakışıklı olduğumu söyleyebilirsin.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
O zaman ben onu sonra söyleyeyim, biraz gözüm alışsın çünkü.
Aa, şimdi bunu mu yaptırsana kız? Hadi be gülüm. Vallahi gemi direği gibi şu ya. Bir yelkeni eksik. Yaptı şu burnunu.
Ne diyorsunuz Burhan Bey ya? Niye durup dururken kabalaşıyorsunuz böyle?
<laughs> Kusura bakma. Doktordayken sakinleştirici iğne yaptılar. Ondan dolayı böyle tangıl tungul <laughs> konuşasım var benim.
Ne iğne yaptılar?
Sakinleştirici. Evet.
Ne?
Sakinleştirici iğne. Ya sen kulağını bir doktora götürsene, problem var senin kulağında ya. Bir doktora göster bence kulağını.
Hay!
<laughs> Bak bu ne? Nasıl buldun?
Oo, iyi ki Aslı haber vermiş ya. <clears throat> Oo. Şey, dişleriniz hep böyle mi kalacak Burhan Bey?
Beğenmedin mi gerizekalı?
Yok da şey olmuş sanki biraz yani hani bir gıdım büyük mü olmuş ne bilmiyorum ki yani, ne dersin ha?
Bir defa sen kendi at dişlerine bak. Kız kurusu at dişlerine bak.
Ne diyor bu ya?
Makbule abla galiba sakinleştirici iğne yapmışlar. Öyle ne dediğini filan bilmiyor yani. Kafası azıcık iyi, takma.
İnsanın kafası iyi olunca gerçek duyguları ortaya çıkarmış ama. Öyle değil mi?
Hayatından bize ne ya? Barışırlarsa barışırlar. Ayrılırlarsa... Ay o ne?
Aa, aa! Aa, çok değişik olmuş Burhancığım.
Takma diş mi? Şaka şeyi mi o?
Yok yok, hani şey söylemişti ya Aslı yaptıracak diye dişlerini.
Ha, sahici diş mi?
Ay pek yakışmış, pek yakışmış, güle güle kullan.
Sağ ol güzeller güzel ipot. Kibrit parmaklı ipot. Öpeceğim.
Ay,
Dudaklar kapanmıyor, öpemedim.
tamam Burhancığım, tamam.
<laughs> Kapanmıyor. Wow! Rüyalar alemindeyim. <laughs> İyi akşamlar. <laughs>
Ya ne yapacağız bunu şimdi? Havuçla mı besleyeceğiz? <laughs>
Nereye gitti ya? Bu bardak nasıl bir bardak ya bu?
Ay.
Su içilmiyor bunda yani.
Ah Burhancığım.
Ben bugün bu hediyeleri buraya çağırıp barıştıracağım İfo. Nedir öyle ayrılık mayrılık olmaz canım.
Ya hani karışmayacaktın Tahsin'cim?
Ama yavrucakları içim acıdı ya. Bıdır bıdır gelmişler buraya. Annemle babam ayrılmasın, birleştirin Tahsin amca deyip duruyorlar. Bak bak bak.
Hay Allah ya, bu bardak bozuk su içilmiyor. Bak bile senin de suratın mahkeme duvarı gibi ha.
Ne?
Mahkeme duvarı.
Ne diyor?
Mahkeme duvarı diyor galiba Makbule abla. Burhan abi al bak, pipetle daha kolay içersin. Al.
Sağ ol bebişim, teşekkür ederim, sağ ol. Oo. Yakışıklılığım Aslı'nın gözünde yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bir ilgi, bir alaka Burhan abisine bir girsiniz.
Ya tabii tabii, yakışıklılıktan.
Ha. Makbule yani senin suratından düşen bin parça sabah sabah yani.
At dişlerimle gülmeyeyim dedim size Burhan Bey. Öyle dediniz ya.
Makbule, Burhan senin dişlerinden matrak geçiyor.
Evet dayı.
Enteresan.
Hani bu <laughs> yattı ya. Bu nasıl bu bardak da bozuk ya. Çayı içemedim ya. Kusura bakma biraz sağanak geliyor. Kusura ama çay yattı. Merhaba, nasılsın? Beni gördün daha iyi oldun galiba değil mi?
Ocak ayı dergileri niye bu kadar ince oluyor?
Aa, Ocak ayında reklam az oluyordu ondan.
Ah, öyle mi?
Evet. Aa, ne oldu ya kikir kikir böyle? <laughs> Ay. Ya bu dişler bana acayip bir cazibe verdi demek ki. Bütün kadınlar böyle kikir kikir kinkir deyip duruyor Burhan. Hiç konuşmuyorsun.
Ya sen ne dediğimi niye anlamıyorsun deli o anlı ya? Salam koy, sosis koy, sucuk koyma. Sosunda da sarımsak olmasın.
Öf, yağmur yağdı yani ha.
Ya sen niye dediğimi anlamıyorsun gerizekalı ya? Sesim mi gelmiyor, telefonum mu bozuk? Siz mi salak, siz mi salak?
Allah Allah ya.
Ya sana ne oluyor ki yacığım? Seninle mi konuşuyorum? Tamam tamam istemiyorum lan. Kapat telefonu. Ya sabahtan beridir ya hiç kimse ne dediğimi anlamıyor. Herkeste bir salaklık var ya.
Allah Allah. Neden acaba?
Burhan Bey, bu dişler hep böyle kalacak mı yoksa zaman içinde mesela aşınıp küçülme ihtimali var mı?
Yok tatlım. Hep kalacak. Siz güzel kızlara göz banyosu olmaya devam edeceğim. Delik mi lan bunun altı? Ah. Aslı. Yavrum. Bugün ben seni aradığım zaman ne dediğimi anlamamıştın ya. Sonra ben sana mesaj çektim. Süt al, sütlaç yapacağım diye. Aldın mı?
Ha, ben mesaj okuyamıyorum.
Ne?
Şimdi ben telefonumu kullanmayı bilmiyorum Burhan Bey, beceremiyorum. Ondan.
Bu dudak şişirmek yeni icat mı?
Geçiciymiş şekerim. Bir hafta sonra inecek.
Süt aldın mı?
Nereden alacaktım Burhan Bey?
Ay ya bu kız iyice salaklaştı ha. Bakkaldan alacaktın ya.
Ya Burhan Bey, ben nasıl taşıyacaktım sütü filan? Şoför yok, bir şey yok. <laughs>
Ay bu kızın başına bir şey mi düştü ya son günlerde? Ne oldu bu kıza ben anlamadım İfot. Makbule git bakkaldan koş kap gel sütü koş.
Aa, niye ben gidiyorum ya? Allah Allah.
Sütlaç yapacağım.
Ay, sanki yapsanız yiyebileceksiniz diye akacak buralardan aşağı.
Ne diyorsun sen orada? Kenarda bir şeyler diyorsun. Bir şey dedin sen orada.
Dişlerinizi diyorum Burhan Bey. Sanki bu diş teknikle sütlaç yiyebileceksiniz de. Ha.
Oo. Ay ya bir insan bir insanı bu kadar kıskanmaz ya. Bu kadar kuşkonmaz ya. Böyle iş olur mu? Sokakta kadınlar beni beğeniyor diye bunun suratı nah bu kadar.
Bütün kadınlar peşinizde mi?
Ay tabii. Bütün kadınlar benim peşimde. Öyle böyle yayvan yayvan bakmalar, ben geçerken kikir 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 gülmeler, tekrar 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 bakmalar. Hepsi benim için. Seninse suratın mahkeme duvarı.
Ne diyor?
Ha, bilmiyorum, dinlemiyordum ben.
Mahkeme duvarı diyor herhalde.
Ha.
Kızım, şahikalarla çıkacaktınız. Hadi kapı çalıyor.
Ha oldu. Hadi alasmaldık. <laughs> Hadi.
Ay çantanı al çantanı.
Bu kızın dudakları da acayip komik oldu. Konuşamıyor. Ördek gibi bir şey. Ne oldu bu kıza ben hiç anlamıyorum ya. Ne oldu? <laughs>
Hiç olmaz olmaz gülüm zaman ne. Kız bir şey soracağım. Burhan dişini yaptıracaktı. Yaptırdı mı?
Ay yaptırdı.
Ha, benimki kadar güzel olmuş mu?
Başıma neler girdi biliyor musunuz? Ben şu anda hastaneden geliyorum.
Aa, ne oldu Burhan Bey?
Bu dişler yüzünden sıvı alamıyormuşum. Hep böyle kenarlardan dökülüyor ya. Sıvı kaybından dolayı hastanelere taşındım ben.
Vah vah vah. Geçmiş olsun Burhan Bey.
Sağ olun.
Ay ben sizi nereden tanıyorum?
<laughs> Filmlerden olabilir Şahika Hanım. Hugh Grant'a benzetmiştiniz ya beni.
Yok yok. <laughs> Siz Alice Harikalar Diyarındaki tavşansınız.
Efendim?
Ay kız o ne? Nerede yaptırdın o dişleri? Ay ağzın kapanmıyor be. <laughs> Tavşan kardeş. Ay canın havuç istiyor mu? <laughs> Gül, ay. Gülme.
Yalnız Şahika Hanım, eğer biraz daha devam ederseniz gerçekten size küsebilirim ama.
Ne bu şimdi be? Tavşan daha küsmüş, daha da be. Aa ya yine tavşan dedim. Ay, tutamıyorum kendimi kız.
Ya yani madem bu kadar çirkin, niye kimse bana bir şey söylemedi ya? Niye söylemediniz? Zaten su kaybediyorum. Kuruya kuruya öleceğim bir yerde. Lütfen ama bunların hepsi kalıcı ya. Ana! Ben ağlayınca daha fazla su kaybediyorum. Ne yapacak?
Ay. Aa Burhan bebeğim ağlama kız. Ne demek kalıcı? Bana bak. Bak. Ben şimdi kendi dişçimden randevu alıyorum. Acil gidiyorsun. O bir çaresini bulur seni eski haline getirir. Bebeğim ağlama bebeğim. Şş, Burhan. Bebeğim ağlama. Bak. Hadi bak randevuyu alıyorum. Hop sen zıpla. Aa! <laughs> Zıpla dedim yine. Ay, ay lütfen ağlama. Ay, ay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı Altın.